Gerçekten burada insana ihtiyaç var. Hepimizin birlik içerisinde ihtiyaç sahiplerine yardım etmemiz gerekiyordu. İlk defa böyle afet bölgesinde bulunuyorum. Başıma hiç böyle bir şey gelmedi. Gerçekten çok zor bir durum. Şu an mesela yolda geçerken çamura basmak istemediğimiz ama burada dizlerimize kadar çamura gönüllü olarak giriyoruz. Hiç gücenmeden, hatta mutlu oluyoruz. Çünkü insanlarda o ihtiyaç duygusu bize daha çok güç veriyor.
Bu hayatta benim için yapabileceğim en iyi iyilik bir insana karşılıksız bir şekilde yardım etmek. Kadınım evet ama bu işleri yapabilirim. Çünkü bu işler ekip işi zaten. Asla kendi başına çok büyük yüklerin altına girmiyorsun. İnsanların sana karşı tutumları, size yapılan dualar, hani bunlar bu hayatta kazanabileceğimiz en güzel şeyler.